Bugünkü videoda FIFA sıfır altıdan başlayarak F C yirmi dörde kadar Messi ve Ronaldo ile penaltı atışları yapacağım. Her oyunda iki oyuncu da ikişer penaltı kullanacak ve penaltıları bilgisayar vuracak. Toplamda on dokuz tane FIFA oynayacağız ve yıllar boyu oyunlar nasıl gelişmiş, aynı zamanda Messi ve Ronaldo'nun reytingleri de nasıl değişmiş bunları göreceğiz. Lafı daha fazla uzatmadan Messi ve Ronaldo'nun ilk kez birlikte olduğu FIFA sıfır altıdan başlıyoruz. Messi ve Ronaldo'nun birlikte olduğu ilk FIFA, FIFA sıfır altı. Zorluk seviyesi olarak en zoru seçiyorum ama ben oynamayacağım. Ronaldo ve Messi penaltıyı kendisi atacak ve bilgisayar tutmaya çalışacak. Benim hiçbir şekilde müdahalem olmayacak. Bu FIFA'da Ronaldo doksan bir reytinge sahipken Messi yetmiş sekiz reytinge sahip. Ronaldo ilk penaltısını atıyor. Evet, Ronaldo kaleci kurtardı. İnanılır gibi değil. Şimdi sıra Messi'de. İlk penaltıyı Ronaldo kaçırmıştı. Messi ortaya vurdu. Messi de kaçırdı. İnanılmaz kötü vurdu. İkisini de kaçırması skandaldı. Ronaldo yine kaleci kurtardı. Ya üç tane penaltı kaçırıyor. İki dünya yıldızı. Tabii o zaman dünya yıldızı şu anki gibi değillerdi. Messi için kritik penaltı. FIFA sıfır altıya atarsa geçecek ve Messi bu sefer attı. dört penaltıdan sadece birini gole çevirmeyi başardılar. Onu da Messi attı. Şimdi FIFA yediye geçiyoruz. Bu oyunda Messi seksen dört overall'a yükseldi. yetmiş sekizdi bir önceki oyunda. Ronaldo doksan birden seksen yediye düşmüş. Cristiano Ronaldo penaltıyı kullanıyor. Ronaldo! Çok net penaltı. Kaleciyi tersi yatırdı. on dokuz numaralı formasıyla Messi topun gerisinde. Messi nereye attın topu? İki isim de penaltı kaçırmak istemiyor. Ronaldo geldi. Ronaldo! Kaleci ortada durmayı tercih etti. Ronaldo affetmedi. İkisi de penaltı kaçırmamıştı. Messi kaçırırsa Messi kaçırdı. Bu sayılmaz. Hayır hayır hayır, bu sayılmaz. Messi hile yaptı. Şimdi FIFA sekize geçiyoruz. Messi geçtiğimiz oyunda seksen dört reytingde seksen sekize yükselmiş. Ronaldo seksen yedi idi. Tekrardan doksan bir reyting görmeyi başarmış. İlk penaltıyı Messi kullanıyor. Messi geldi. Kaleciyi terse yatırdı. Ronaldo topun gerisinde. Messi ilk penaltısını attı. Kaçırmak istemiyor Ronaldo. Yanlışım yoksa iki penaltıda da kaleci, ha yok ortada değildi. Messi. Çok kritik bir penaltı. Geçen penaltıyı Messi kaçırmıştı bir önceki oyunda. Ama iki isim de hata yapmadı. Ve FIFA sıfır dokuza geçiyoruz. Cristiano Ronaldo FIFA sıfır dokuzda doksan bir reytingde, yani korumuş geçen seneki reytingine. Messi'ye geldiğim zaman Messi seksen sekizdi. Bu sene seksen dokuz olmuş ve bir reyting artmış. Cristiano Ronaldo topun gerisinde. Ronaldo direkten girdi. Fena bir penaltıydı ha. Messi ilk penaltısını atmaya çalışıyor. Ronaldo çok güzel penaltı atmıştı. Messi net bir penaltı. Ronaldo topun gerisinde. Kalede Victor Valdes. Ronaldo değişik bir penaltıydı. Messi için çok kritik bir penaltı. Çünkü iki isim de kaçırmamıştı Messi. Atamadı zannettim.
Van der Sar nasıl kurtaramadı onu? Köşeyi bildi, ona rağmen kurtaramadı.
Çok fazla like var. O Van der Sar yoksa onu kurtarırdı.
Offline oyunda gecikmeden mi bahsettin? Eğer sen de Ronaldo gibi ping değerlerinden şikayetçiysen Lagofast'i kullanabilirsin. Bilgisayarınızda oyun oynarken yüksek ping değerlerinden şikayetçi misiniz? O zaman Lagofast sizin aradığınız ürün olabilir. Lagofast sayesinde oynadığınız oyunlarda en düşük M S'leri tek tuşla almanız mümkün. Uygulamayı açıp oynamak istediğiniz oyunu yazıyorsunuz. Devamında tek tuşa basarak size en yakın server'ı ayarlıyor ve M S değerlerinizde gözle görülür bir düşüş oluyor. Örnek olarak bilgisayarda F C yirmi dört oynarken altmış sekiz M S alıyordum. En yakın sunucuyu seçtiğimde kırk M S'lere kadar düşürmeyi başardım. Bu ve daha fazla özelliğiyle Lagofast'i denemek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten veya yorumlara sabitlenmiş olan linke tıklayabilirsiniz. Son olarak abonelik almak isteyenler kobemir kodunu kullanarak yüzde otuz indirim kazanacaksınız. FIFA ondayız, yani iki bin onlara girmiş bulunmaktayız. Ronaldo'yu uzun bir süre Real Madrid formasıyla göreceğiz. Lionel Messi geçtiğimiz sene seksen dokuz reytingdeydi ve reytingini korumuş. Ronaldo doksan birde seksen yedilere kadar gerilemiş. İlk penaltıyı Messi kullanacak. Messi geldi. Yine ters köşe. O Ronaldo üzülüyordur. Direkt Ronaldo'yu gösterdi oyun. Ronaldo topun gerisinde. Ronaldo geldi. Yalnız çok güzel penaltı. Çok iyi penaltıydı. Direkt doksana gitti. Messi'den güzel bir penaltı bekliyorum. Bayağıdır o derken ya derken böyle bir penaltı vurması gerçekten inanılmaz. Çok kritik penaltı çünkü Messi kaçırdı. Ronaldo atabilecek mi? Ronaldo ters köşeye yatırdı. FIFA on bire geçiyoruz. Messi geçtiğimiz oyunda seksen dokuz reytingteydi. doksana yükselmiş. Cristiano Ronaldo geçen sene seksen yedi idi. Bu sene de istatistiklerine reytingini korumuş. Cristiano Ronaldo geldi. Ortaya vurdu. Yeni animasyonu da görüyorsun. Duraksaması da oldu. Messi'nin bunu kesinlikle atması gerekiyor. Geride çünkü Lionel Messi. Ronaldo bunu kaçırırsa onu yakalaması için bir fırsat. Ronaldo geldi. Ronaldo bir kez daha ortaya vurdu. Messi için çok kritik bir penaltı. Kaçırırsa iki gol geriye düşecek. Messi bunu atması lazım. Lionel Messi. O zaman şimdi FIFA on ikiye geçelim. Ronaldo geçtiğimiz oyunda seksen yedi reytinge sahipken doksan iki reytinge kadar yükselmiş. Messi doksan reytingde ve Messi doksan dört reyting olmuş. Ronaldo geldi. Ronaldo! Geride olduğunu biliyorsunuz. Birazdan skoru söyleyeceğim. Lionel Messi! Ronaldo topun gerisinde. Bir önceki penaltıyı yanlış hatırlamıyorsam sağ köşeye vurmuştu. Bakalım nereye? Bayağı bir bekledi. Ronaldo geldi, ortaya vurdu. Cristiano Ronaldo. Messi topun gerisinde. Yine bu artık bu ikiliyi çok gördük. Casillas, Messi. Messi geldi, vurdu Messi. Lionel Messi. FIFA on üçe geçiyoruz şimdi. Ronaldo geçtiğimiz oyunda doksan iki reytingde. Evet, Ronaldo'yu aşağıda görüyorsunuz doksan iki reytingde. Messi'ye geldiğimiz zaman da Messi doksan dört reytingde. Evet, ilk penaltıyı Ronaldo kullanıyor. FIFA on üçteyiz, arkada görüyorsun. Cristiano Ronaldo.
Uf! Lionel Messi geldi. Hayır hayır, hata yapmıyor. Lionel Messi. El Clasico'da gözler Cristiano Ronaldo'da. Ronaldo geldi. Cristiano Ronaldo. Abi Messi sakatlandı. Abi Messi sakatlandı. İnanamıyorum ya. Abi şuna bakar mısın? Messi sakatlandı ya. Olaya bak ya. Messi'ye çok sert müdahaleler var biliyorsun. Adam sakatlandı, çıktı oyundan. Lionel Messi geldi. Messi ortaya vurdu, kaleci kurtardı. Messi'den inanılmaz büyük bir hata. FIFA on dörde geçiyoruz. Messi doksan dört rating, Ronaldo doksan iki. Bir değişiklik yok son üç senedir. Yine karşısında Victor Valdes var. Ronaldo geldi, duraksadı. Ronaldo! Lütfen ortaya vurma Messi. Messi ortaya direkten döndü. İnanamıyorum, direkten döndü. Ronaldo için bir şans daha var ya. Messi inanılmaz bir hata yaptı. Ronaldo bakalım bu sefer kaçıracak mı? Cristiano Ronaldo bu sefer kaçırmıyor. Messi bu sefer kaçırma lüksün yok. Geçen de yoktu ama bu sefer hiç yok. Lionel Messi geldi. Lionel Messi yine ortaya vurdu. FIFA on beşe geçiyoruz. Messi doksan dört reytingdeydi, doksan üçe düşmüş. Ronaldo doksan iki idi ve reytingini korumuş. Messi Ronaldo'nun iki gol gerisinde şu an penaltılarda. O yüzden bunu kesinlikle atması gerekiyor. Bakalım Lionel Messi gerildi. Lionel Messi geldi. Messi! Bakalım Ronaldo ne yapacak? Messi şu an içinden her türlü duayı okuyordur. Kaçırsın diye. Kaleci baka kaldı. Yani Messi'nin penaltıları beni çok korkutuyor. Birazcık Messi'yi tutuyor olabilirim burada. Messi geldi. Yine aynı penaltı mı geliyor? Lionel Messi yine aynı köşeye vurdu. Bu sefer abandı. Önemli bir penaltı. Atarsa farkı koruyacak. Atamazsa bakacağız şimdi. Ronaldo yine attı. Cristiano Ronaldo. FIFA on altıya geçiyoruz. Ratinglerine baktığımızda Messi'nin reytingi doksan üçtü. Tekrardan doksan dörde çıkmış. Ronaldo doksan iki reytingdeydi. doksan üçe çıkmış. Ronaldo topun gerisinde. Ben de sizin kadar heyecanlıyım. Ronaldo geldi. Cristiano Ronaldo. Kaleciler inatla ortada duruyor. Aa, biraz sol oynatmış kendini. Allah razı olsun. Keylor Navas çok uzun boylu bir kaleci değil. Messi geldi. Lionel Messi. Bu da bence en iyi penaltılardan biriydi. Nefesler tutuldu. Cristiano Ronaldo bir El Clasico'da kaç tane El Clasico gördük. Ronaldo geldi. Ronaldo Panenka denedi. Ronaldo. Ronaldo ne yaptı? İnanılır gibi değil. Ronaldo'nun kaçırdığı durumda Messi de kaçırmıştı. İnanılmaz garip bir sekanstı. Büyük bir sürpriz gelecek mi? Messi! Yine çok güzel penaltı. Messi bu oyunda iki penaltısını neredeyse tutulamayacak yerlere attı. Messi aradaki farkı bire indirdi. Şimdi FIFA on yediye geçiyoruz. Bir önceki FIFA'da Ronaldo doksan üç reytinge sahipken bu sene doksan dört olmuş. Messi doksan dört iken doksan üç olmuş. İlk defa uzun zaman sonra Messi'nin Ronaldo'nun arkasında kaldığını görüyoruz reyting olarak.
Oha, Ronaldo ne kadar gerildi. Ronaldo geldi. Cristiano Ronaldo kaleci kurtardı. İnanılmaz kurtardı. Bunu her şekilde atması lazım Messi'nin. Ortak olabilmesi için skora Messi geldi. O da gerildi. Messi ne? Bu ne? Bir kez daha gerildi Ronaldo. Bakalım bu sefer ne yapacak? Cristiano Ronaldo geldi. Ronaldo! Bu sefer affetmiyor. O da mı? Evet, o da gerildi. Bir kez daha gerildi Messi. Bu sefer geldi Messi. Messi! Kaleci doğru yere bilmesine rağmen Keylor Navas, Messi affetmiyor. Messi FIFA on yedide doksan üç reytingteydi. Korumuş reytingini. Aynı şekilde Cristiano Ronaldo doksan dörttü. O da reytingini korumuş. Messi geldi. Lionel Messi kurtardı Keylor Navas. Cristiano Ronaldo şimdi penaltıyı kullanacak. Messi'nin kaçırdığı senaryoda Ronaldo'nun atması inanılmaz kritik. Ronaldo gerildi. Kapak yüzü. Bakalım kaçıracak mı? Cristiano Ronaldo o da atamadı. Evet, Messi bir kez daha gerildi. Bakalım bu sefer atabilecek mi? Geçen sefer Keylor Navas iyi çıkarmıştı. Messi yavaş vurdu gibi gözüktü ama Keylor Navas ortada durmayı tercih etti. Ronaldo için çok kritik bir penaltı. Eğer Ronaldo penaltıyı atamazsa skorlarda eşitlenecekler. Ve Ronaldo'nun bu oyunda kendi gol sevinci güzel bir şekilde yakın kameradan görüyorduk. Bakalım görebileceğiz mi? Cristiano Ronaldo geldi. Cristiano Ronaldo! Hata yapmıyor ikinci penaltıda.
Well, you know it's your lucky day as a forward.
Ronaldo FIFA on dokuzda Juventus'a transfer oldu. Ronaldo doksan dört reytingmiş. Messi doksan üç reytingi geçtiğimiz oyunda bu sefer Messi de doksan dört olmuş. Ve ikisi de eşit reytingteler. Ronaldo gerildi. Cristiano Ronaldo geldi. Ronaldo kurtardı Ter Stegen. Szczesny kurtarabilecek mi? Messi! İnanılmaz. Yani biri kaçırdığı zaman diğeri de kaçırıyor. Geçtiğimiz FIFA on sekizde de ilk penaltıları ikisi de kaçırmıştı. Bakalım Ronaldo bu sefer kaçıracak mı ikinci penaltısında? Cristiano Ronaldo! Ter Stegen ortada durdu. Ronaldo affetmiyor. Messi bu penaltıyı atamazsa aradaki fark ikiye çıkacak. Messi geldi. Messi! Messi direkten döndü. İnanılır gibi değil. Messi'nin topu direkten döndü. FIFA yirmiye geçiyoruz. FIFA yirmi benim en sevdiğim FIFA'lardan. Geçen oyunda ikisi de doksan dört reytingde. Messi doksan dört reytingini tekrardan korumuş. Fakat Ronaldo doksan dörtten doksan üçe düşmüş. İlk penaltı Messi'de. Ya Messi kaçırma artık. Lionel Messi'nin skandal penaltısından sonra Ronaldo topun gerisinde, Cristiano Ronaldo. Messi'nin artık kaçırma lüksü yok. Her seferinde bunu söylediğimde beni daha da şaşırtıyor Messi.
Eğer Ronaldo penaltı atarsa aradaki fark dört olacak. Cristiano Ronaldo geldi, vurdu. Ronaldo Ter Stegen kurtardı. İnanılmaz kritik bir kurtarış. FIFA yirmi bire geçiyoruz. Ronaldo doksan üç reytingden doksan ikiye düşmüş. Messi doksan dörtten doksan üçe düşmüş. İkisinde de biraz düşüşler başladı. Ronaldo geldi. Ronaldo vurdu. Ters köşeye yatırdı Ter Stegen'i. Messi geldi. Lionel Messi! Szczesny bir kez daha izin vermiyor. Messi son beş penaltısını kaçırdı. Cristiano Ronaldo topun gerisinde. Artık fişi çekecek gibi gözüküyor Ronaldo. Ronaldo vurdu. Direkten döndü top. Messi topun gerisinde. Messi geldi, vurdu Messi. En sonunda güzel bir penaltı gördük Messi'den. FIFA yirmi ikiye geçiyoruz. Matematiksel olarak imkanı var ama sonlara doğru geldiğimiz için işler bayağı zorlaşmaya başladı. Ronaldo'nun kesinlikle kaçırıp Messi'nin kesinlikle atması gerekiyor. Ronaldo doksan iki reytingti, doksan bire düşmüş. Messi doksan üç reytingti, doksan ikiye düşmüş. Messi geldi. Lionel Messi! De Gea kurtardı. Messi için işler hiç yoluna gitmiyor. İlk kez Donnarumma karşısında Ronaldo. Ronaldo vurdu, Donnarumma kurtardı. doksan penaltısı olan Ronaldo'ya geçit izni vermedi Donnarumma. FIFA on dokuzdan sonra işler hiç yoluna gitmedi. Taraftarlar da çok heyecanlı benim gibi. Lionel Messi bir kez daha penaltı kaçırdı. Nefesler tutuldu. Ronaldo geldi, vurdu Donnarumma. İki isim de bu FIFA'da gol atamadı. Sanırım ilk kez böyle bir şey yaşanıyor. FIFA yirmi üçe geçiyoruz. FIFA yirmi ikide Messi doksan iki reytingde bir rating düşmüş ve doksan bir reytinge gerilemiş. Ronaldo FIFA yirmi ikide doksan bir reytingken bu sene seksen yedilere kadar gerilemiş. Ronaldo'yu doksanların altında ilk kez görüyoruz uzun bir sene sonra. Ronaldo iki penaltısını da gole çevirirse matematiksel olarak kazanacak. Şimdi maça geçelim. Messi'nin bu videodaki en kritik penaltısı olabilir. El Nasır'a karşı atıyor. Kaleciyi tanımıyorum. Al Akidi. Bakalım Al Akidi'yi atabilecek mi? Lionel Messi! Messi hala ortak. Kafasına vuruyor. Ronaldo, Ronaldo vurdu. Hata yapmıyor Ronaldo da. Messi'nin başka şansı yok. Bu penaltıyı Messi atmak zorunda. Çok ileri gitmeyelim. Messi vurdu. Messi hata yapmadı. Hala şansı var Messi'nin. Videonun en kritik penaltısı. Ronaldo bu penaltıyı atarsa yirmi dörde geçsek bile Ronaldo kazanmış olacak. Cristiano Ronaldo gerildi. Nefesler tutuldu. Ronaldo vuruyor. Ronaldo! Hata yapmıyor. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo topu ağlarla buluşturuyor. Donnarumma ortada durdu ve Ronaldo galibiyetini kesinleştirmiş oldu. Şimdi son oyuna F C yirmi dörde geçiyoruz. Ronaldo seksen yediden seksen altıya düşmüş. Messi doksan birden doksana düşmüş. Messi hala doksanların altında değil. Messi topun gerisinde. O kadar çok kaçırdın ki Messi. Bakalım bunu atabilecek mi? Lionel Messi! Şimdi Cristiano Ronaldo! Cevap gecikmedi. Tıpatıp aynı yere vurdu. İkisi de sol doksana astılar topu. Lionel Messi bu videodaki son penaltısını kullanacak. FIFA sıfır altıdan F C yirmi dörde kadar uzun bir yol kat ettik. Lionel Messi!
Ronaldo geldi, vurdu, Cristiano Ronaldo. Ronaldo bu challenge'ın kazananı oluyor. Bu golle beraber FIFA sıfır altıdan F C yirmi dörde kadar Messi ve Ronaldo ile ikişer penaltı kullanarak en iyi penaltı kullanıcısının kim olduğunu bulmaya çalıştık. Messi toplamda otuz sekiz penaltının yirmi dördünü gole çevirirken Ronaldo otuz sekiz penaltının yirmi yedisini gole çevirmeyi başardı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizin favori FIFA'nız hangisi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bundan bir önceki videoda yirmi gün FIFA ile hayatta kalmak içeriğini izlemediyseniz buradan videoma ulaşabilirsiniz.